Selamlar dostlar. Yeni videoyla buradayım. Evet, bu videomda başta da gördüğünüz gibi 100.000 izleyen bir videomun toplam kaç dolar yani kaç TL kazandığını sizlere açık bir şekilde göstereceğim. Bu video kısa ve öz olacak dostlar. Çünkü sizlere direktmen gösterip videoyu kapatacağım. Bir de birkaç şey söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi dostlar, yüklenen en popüler videolardan birinci sırada 100.000 izlenmeye geçti. 8 ay önce attım dostlar videoyu. Şu an YouTube arama kısmına Instagram beğeni hilesi yazdığınızda bu videom hep ilk başa çıkıyor dostlar, 7 aydan belli. Dostlar bu videoyu attığımda izleneceğini biliyordum çünkü sağlam bir tane site göstermiştim Instagram beğeni hilesi için. İzleneceğini biliyordum ama tabi bu kadar fazla izleneceğini, hele bu kadar çok fazla para kazanacağımı hiç tahmin etmemiştim. Şimdi dostlar bu videoyu isterseniz izleyebilirsiniz. Açıklama kısmında ya da yorumlar kısmında linkini bırakacağım. Bu videoyu sizlere tavsiye ederim. Eğer fotoğrafımıza beğeni istiyorsanız bu video tam size göre. Tabi Instagram'da. Videoda çok fazla iyi konuşmadığıma rağmen video iyi dostlar. Şimdi isterseniz direkt ben YouTube Studio'ya gidip kaç TL kazandığımı sizlere göstereyim. Bu arada dostlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Her gün iki tane video çekmeye çalışıyorum. Eğer Instagram takipçi gibi videolardan faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Tabi bazen farklı videolarda çekiyorum. Şimdi fazla uzatmaya gerek kalmadan direkt ben sizlere açıkça bir şekilde göstereyim. Evet dostlar, YouTube Studio'ya geldik. Gördüğünüz gibi bu videomun analiz kısmına tıkladım. Bu video dostlar 28 günde 11.470 kez izlendi ve kazanılan para 13 dolar gördüğünüz gibi. Tabi dostlar bu 28 günde. Şimdi isterseniz yüklediğinden belli geçen süreye bakalım. Gerçekten siz de şaşıracaksınız. Evet, yükledikten sonra gelen süre dostlar şu ana kadar zamanda 116 bin kez izlendi ve kazanılan para ise 56 dolar gördüğünüz gibi. Gerçekten bayağı iyi para. Sadece bu videodan toplam kazandığım 56 dolar dostlar. İsterseniz bunu da bir hesaplayalım. Tabi dostlar bu videom sadece bu videomda çok fazla para kazandım. Diğer videomda max 4 dolar kazandım dostlar. İkinci en çok izlenen videom var. 22.000 izlenmişti. O videomda sadece 4 dolar kazandım. Onu da yine açıklayacağım dostlar videonun sonunda. Şimdi dostlar gelip burada 56 dolar yazarsak gördüğünüz gibi 513 TL.
Toplam kazandığım para sadece bu videodan. Evet, tabi dostlar, bu videonun çok fazla izlenmesinin amacı YouTube arama kısmında gördüğünüz gibi hep ilk başta çıktığı için bayağı çok fazla izlendi. Gördüğünüz gibi %91 oranla. Şimdi isterseniz dostlar bir de bu arada şu an kanalımın %30'u, %30 abonesi bu videodan geldi. Gördüğünüz gibi toplam 985 tane abone kazanmışım sadece bu videoda. Evet, şimdi isterseniz ikinci videoya geçelim. Evet dostlar, en çok izlenen ikinci videom bu, gördüğünüz gibi. Yayınladıktan sonra bu video tam 22.754 kez izlendi. Ve toplam kazandığım para 4 dolar 53 sent. Gördüğünüz gibi dostlar. Neden bilmiyorum ama bu videodan az kazandım. Sadece birinci videomda bayağı çok fazla kazandım dostlar. Artık bilmiyorum nedense. Reklamların çok fazla çıkması mı? Gerçekten bilmiyorum. Hatta dostlar o video 4 dakika, bu video ise 8 dakika 32 saniye. Bence bu video daha çok fazla kazanılması gerekiyordu. Neyse dostlar, şimdi fazla uzatmaya gerek kalmadan videoyu kapatayım. Başka videolarda görüşürüz. Elimden geldiği kadar sizlere açık bir şekilde gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.